Burada derinlik kaç metre biliyor musunuz?
40 var abi.
40 metre. 0,5 değil mi? Burası 38 metre. Benim. Net.
<coughs> Ah geliyor evet.
Hı?
Vurdu ama.
Burası 38 metre.
Kaçtı.
Kaçtı mı? Var mı ucunda? Yok.
Orası 43 metre falan.
Var.
<coughs> Vurdu.
Ölçtük yani.
Vurdu ama.
Kaçtı.
Kaçıyor yine kaçıyor.
Levrek için belli bir saat var mı?
Nasıl?
Levrek için belli bir saat var mı?
Gece.
Ya bu saatten sonra zor.
Zor.
O zaman şu hamur işi normal takıma dönme zamanı geldi.
Kolyozdan. Kolyozdan. Kolyozdan yani. Yukarıdan 10 tur, 10 tur
Toplandılar ama.
Nasıl?
aşağı.
Toplandılar mı? Var mı?
Benim belli.
Balık görünüyor zaten.
Yüreğim mi? Şey görüyorum ben.
Sen tutuyor musun?
Ha.
Durma. Bak yukarıdan aşağıya doğru 10 tur, 15 tur orası.
Bir sonrakini yapalım o zaman.
Vurduydu ama. Gel, var. Evet şimdi geliyor. Kaçırmazsak geliyor ve geldi. Yüzeyden geldi.
Gelsin.
Bez vereyim mi?
Ver kanka bana.
Lazım mı bez? Al.
Yok. Yok tamam. Eldivenden tuttum da.
<clears throat> Bir gösterelim. Bir şeyi gösterelim. Sepeti gösterelim.
Sepeti göstermeyelim, nazar iner.
Nazar. <laughs> Şöyle bir yandan göstereyim yeter o zaman. Nasıl? Bir kavurmalık olmuş.
Kapağı nerede lan bunun?
Bastır abi. Gördük vallahi gördük abi.
Eyvah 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 eyvah, balıkları gösterdi, nazar indi.
Sepeti gördük. Tamam.
Eldivenimiz tam.
Muammer abi teşekkür ettik.
Tank varmış.
Hadi.
Senin hamur yakışıklıymış da o nasıl vuruyor lan? Benim hamur yakışıklı değil. Hadi hemen.